Pazartesi, senden nefret ediyorum. Senden tiksiniyorum. Ama sana iyi davranacağım. Sen de bana iyi davran. Pazartesi günü bir hediye olsaydı onu bana veren kişiye memnuniyetle iade ederdim. Evet arkadaşlar, bir fabrikadan güzel bir manzarayla pazartesi sendromu atlatma sözleri. Akşamdan kalmalar sabah kalktığında çok kötü hisseder. Akşamdan kalmalar pazartesi sabahı daha da kötü hissederler. Bir fabrikadan güzel bir gökkuşağı manzarası eşliğinde komik pazartesi sözleri. Issız adada mahsur kalsam da takvimde sadece pazartesi günlerine çarpı işareti koyardım. <laughs> Sanki diğer günler farklıymış gibi. Espri o ya. Komik pazartesi sözleri. Pazartesi günü bir insan olsaydı hiç arkadaşı olmazdı. Kesinlikle. Bir fabrikada pazartesi günü açan bir gökkuşağı. Merhaba pazartesi. Senden gerçekten nefret etmiyorum. Sadece etrafta olduğunu duyduğumda huzursuz hissediyorum. O kadar. Sevgili pazartesi, birkaç günlüğüne başka bir yere takılmak istersen kimsenin umurunda olmayacağını sanıyorum. Aynen öyle. Evet, pazartesini yeniyoruz arkadaşlar. Böylece iyi bir haftaya başlıyoruz. Saygılar, sevgiler.